Merhabalar. Burada anlatmak istediğim ürün kredi kart cüzdanı. Hakiki deriden yapılmış. Üzerinde bir işleme var derinin üzerinde. Mat deri. Burada bir amblem var. Burada bir çıt çıtlama düzeneği. Gayet güzel kapatıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yaprak mevcut. Burada her yaprağa önlü arkalı. Buradan bir kart vizit. Buradan bir kart vizit. Önlü arkalı koyabiliyorsunuz. Toplam 20 tane buradaki yapraklar alıyor. Ayrıca burada kimlik koyma yeri var. Kapağın bir kapağın iç kısmında şeffaf kimlik koyma yeri var. Burada yine aynı şekilde 1, 2, 3. 3 farklı kredi kartı koyma yeri var. Burada bir cüzdan var. Cüzdanın içi astarlı bakın. Görüyorsunuz. Cüzdan kısmı şu an Türkiye'de gündemde olan 50 liraları rahatlıkla alır. Ben 20 lira üzerimde var. 20 lirayı deniyorum. 20 lirayı koyduktan sonra gayet güzel bakın. Rahat. Hatta 100 lira deneyelim. 100 lira boyutuna uygun mu? Uygun. Evet.
Word'dan mı yazmam lazım?
100 lirayı da alıyor bakın gördüğünüz gibi. Yani burası para cüzdanı olarak kullanılabilen bir yer. Bu şekilde. Son derece şık, sağlam, hakiki deri. Uzun yıllar kullanılabilir.